Ramazan ayında Efendi Derneği yaptığı yardımlarla ihtiyaç sahiplerine umut ve destek olmaya devam ediyor. Dernek hafızlık medreselerinden kardeş medreselere, Afrika'daki, Afrika'daki ihtiyaç sahipleriyle iftar sofralarında bir araya gelerek yardımlaşma ve dayanışma ruhunu canlı tutuyor. Afrika'da düzenlediği iftar sofralarıyla insanların kalplerine derin izler bırakan Efendi Derneği Ramazan Şerif boyunca yurt dışında su kuyuları açmaya devam ediyor. Bu kuyular suya erişimde zorluk çeken bölgelerde yaşayan insanların hayatlarını kolaylaştırıyor. Dernek ayrıca Ramazan boyunca devam eden kumanya dağıtımlarıyla da ihtiyaç sahibi ailelere umut ve destek veriyor. Bu faaliyetler sadece maddi yardım sağlamakla kalmıyor, aynı zamanda manevi bir destek ve dayanışma ortamı da oluşturuyor.